Arkadaşlar selam. Bugün sizi harika ve güzel bir yere götürüyorum. Fazla sizi bekletmeden haydi video geçelim. Let's go. Arkadaşlar görüyorsunuz kahve çeşitleri, kahve fincanları, fiyatları aşırı uygun. Renk renk, desen desen bayağı bir güzel. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kampanya var. Bayağı bir hatta. Arkadaşlar burada da görüyorsunuz çaydanlıkları, fiyatları aşırı uygun. Burada rendeler, fincanlar var. Gördüğünüz gibi Türk kahvesi fincanlı. Tencereler var. Arkadaşlar görüyorsunuz tahta servisleri var. Harika. Burada da görüyorsunuz. Fiyatları aşırı uygun. Ne arasınız burada arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu gördüğünüz yer komple tencereler yüz T L, aşırı derecede kampanya var. Tavsiye ediyorum herkese. Burayı da beklerim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu an büyük çarşıdan çıktım. Fiyatları aşırı uygun, size tavsiye ederim. Öncelikle bu güzel davetler için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.